Ulan indirin aşağıya be! Ulan çöp hakemler! Tu Allah kahretmesin seni! Herif indirin aşağıya be reziller! Ulan ne ahlaksız adamsınız siz be! Nereden koydular ulan seni? Ha? Ya biliyorum ya bu hakemi ya.
Bu arada hakem çok kötüydü harbi.
Bu hakemleri biliyor. Bak ne yaptı, bak bak şimdi, bak bak bak. Elinden itiyor ya. Gözünün önünde be.
<laughs>
Sağ elinden ya. Başına bak.
Oo, dirsek atmış, penaltı.
Ya ayıptır ya.
Doğru, penaltı.
Ya bu kadar da olmaz. Allah cezanızı verecek sizi ya.
Tamam dur bir dakika, belki verecek, dur bir dakika ya.
Lanet olsun ulan size.
Bir dakika, verecek belki dur. Daha dur, içeride mi dışarıda mı?
Size lanet olsun lanet.
Bence dirsek atıyor.
Ya size lanet olsun be. Lanet olsun be.
Baba verecek ben.
Yazık be. Sizin gibi hakemleri. Hadi lan. Çöp hakem. Siz çöpsünüz çöp.
Chovy Faker'a şey dedi resmen. Yağlı yağlı demek yok dedi. Bildiniz mi onu? Yağlı yağlı. <laughs> Faker'a öyle dedi Chovy. Fasulyesini oynamam ha. <laughs> Yağlı yağlı. Bugünkü YouTube'a videonun başında öyle olacak. Özgür'e söyledim, edit yapacak. Faker Chovy'ye gidecek. Bak fasulyesini oynamam ha. Sonra Faker yağlı yağlı soktu çıkarttı. <laughs> Dedirttirmem ha diyecek. Hani anladın mı? Öyle bir şey yapacak Özgür. <laughs> Son fight Zeus'a yazar. TP'si var, çıkmadı. Abi Zeus'a değil, genel olarak kötü oynadılar ya. Oner kötü oynadı. Peki olay kişisel mi tamamen yoksa komp farkı mı? Koçların iyi seçimlerinin farkı yok mu sence koç? Faker'cı olduğum için değil. Bence Gen.G, zaten videoda söylüyorum. Gen.G bence çok iyi hazırlanmış. Direkt böyle diff koydu. Furkan FIFA alacak mısın? Valla ta bilmiyorum ya, alır mıyım? Yani aslında alıp oynamak lazım. Makarası da var ama bilmiyorum, şu anlık bir şey diyemiyorum. Eylül'de çıkacak. PC alırsan oynayamayız da PC, bilgisayarı alırsan kolu da bağlarsın PC'ye. Olabilir. Yani şu anlık bir şey demiyorum, dediğim gibi söz vermeyeyim sonra tutamıyorum. Ayıp oluyor. Şimdi Xerath Cassiopeia'ya karşı çok güçlü arkadaşlar. Eğer ki iyi oynarsam. Neden? Çünkü menzilim çok yüksek. Menzilimi koruyabilirsem 10 numara 5 yıldız. Menzilimi sıkıntı yaratacak 2 tane şampiyon var. Rell ve Kha'Zix. Bunlara dikkat edip oyunumu oynarsam büyük bir ihtimalle bu maçta bambaşka bir Xerath göreceksiniz arkadaşlar. Onu da hatırlatayım. Q yeteneği değil W yeteneğini açıyoruz. Neden? Çünkü W'muzu dodge'laması çok zor rakibimizin. Tabii ki ben kaçırmayı başarabiliyorum çoğu zaman derken tutturduk. Güzel. Bakalım nasıl bir Xerath oyunu olacak. Bayağıdır da oynamıyorum ha. Evet, Mana Flow geldi. Sihirli Yıldız da geldiği zaman yeteneğimizi kullanabiliriz. Güzel. Ufak ufak böyle dürteceğiz arkadaşlar. Dert değil. Bu arada Riven Swain eşleşmesinde Riven ağzına sıçar ya onun. Aa, ona vurmayacaktım ben. Aa. Güzel. Potunun tekini kullandırttık.
Nasıl geri püskürttüm adamı? Gelme! Gelme! Bildiniz mi o Gulyabani sahnesini? Oldlar bilir sadece onu. Gelme! Gelme! Bu arada şu an sıkıntılı bir durumdayız. Tamam, koridoru ittirelim yeter. Hemen bir totem atalım. Bu arada arkadaşlar mevzulardan bir tanesi de şu. Hani koridorda Cassiopeia'yı zaten hani inanılmaz bir yenme gibi bir lüksünüz genelde olmuyor. Adam bir şekilde canını dolduruyor zaten. Bizim burada en büyük olayımız, bir dakika. EY enayi Cassiopeia. En büyük olayımız item aldıktan sonra, yani eşyaları aldıktan sonra ben bayağı bir güçlü oluyorum. En büyük olay o. Yani mesela atıyorum 1100'lük eşyayı alıyorum veya Luden Muden bittikten sonra bambaşka bir güce kavuşuyoruz. Oraları biraz beklememiz lazım. İtemsizken o bizden daha güçlü yani. Tabii ki mesafemizi koruyoruz. Orası ayrı konu ama o bizden daha güçlü dediğim gibi. Bu arada iki tane pot varmış. Şöyle yapalım. Şuraya ışınlan atayım mı? Yok. Neden minyon uçuran? Yani genelde ben minyon uçuran giriyorum. Koridorda falan daha rahatlatıyor beni. Sağ taraftan girebileceğim Zhonya girebilirim. Onu da tercih etmiyorum. Çizme belki girilebilir. Ama ben böyle daha çok rahat ediyorum yani. W'mu şimdi atmayacağım. Bu arada Riven Swain'e dediğim gibi bayağı büyük bir sıkıntı çıkartıyor. Kha'Zix flash'im yok diye baskın atabilir abi. O yüzden dikkatli oynayacağım. Geldiği gibi ölürüm çünkü kötü pozisyonda yakalanırsam. Biraz dikkatli oynayalım. Çok da dert değil zaten. İlk vuruş neden girmedim? Koridor aşaması için ben bunu daha çok seviyorum. Aa, ikinciyi tutturamadım. Neyse güzel. Çok güzel yardım ettik bu arada bizim çocuğa. Ulan manan yok. Sazan herif ne yapıyorsun? Sonra. Hadi bak işine. Orada Jarvan'ın EQ'sunu bekledim. O yüzden skill'imi kullanmadım. Biraz bekliyorum, sonra base'ini bozacağım. Aynen güzel. EQ'sunu bekliyoruz. Ama Jarvan kardeşim sen de bayağı kötü oynadın da kanka.
Ah be. Geliyordu. Bu arada flash, ay flash'ım diyorum, TP'm var. O yüzden hiç sorun değil. TP'mi attığım an rahat edeceğim. Dayı mantıklı analiz ne zaman geliyor? Dayı maç atmıyor. Maç atsa yapacağım. Buraya bir TP atalım. Mesela şu an pembe totemimi kullanıp üste dönseydim çizme de alabilirdim. Ama böyle mesela yanlış bir base atmış olduk baktığınız zaman. Bunlar da ufak tefek detaylar yani aklınızda bulunsun. Normalde çizmem de olmuş olacaktı şu an. Eğer buraya totem atıp base atsaydım. Şöyle bir üst koridora bakayım. Oha, full HP kesti. Evet bakın can yakmaya başladık artık ufak ufak. Şöyle bir şuna ulti atarım aslında ya. Koşayım şöyle bir. Kha'Zix yakalamasın bizi de. Çok güzel. Bu arada ultimizi sürekli böyle yan koridorlara kullanmamız lazım arkadaşlar. Önemli detay. Takım arkadaşlarımıza yardım edin. Bir de Jarvan'la da iyi oynuyor zaten. Hani iyi oluyor bizim çar. O yüzden rahatız yani. Riven aşağı koridora bir yardım edecek herhalde. Bu arada Cassio'ya karşı olan gücümüzü doğru düzgün sizlere gösteremedik ama hani Cassio genelde koridor aşamasında iyi bir şampiyon. Bize bir şey yapamamış oldu aslında mevzu. Jarvan öldü ya, ona yapacak bir şey yok. Lane'de Xerath Cassio'dan güçlü değil mi? Şimdi şöyle güçlü ama öldürmeye, canını azaltmaya hasarım yetmiyor. Mesela şu andan itibaren acayip güçlüyüm ona karşı. Niye? 1-2 yetenek tutturduğumda adamın canını acayip azaltmış olacağım. O yüzden de şu andan itibaren bayağı iyi durumdayım mesela. Şu an bayağı iyi durumdayım ya. Ölmemeye oynayacağız abi bu saatten sonra Xerath'la. Minyon sayımız zaten iyi durumda. Salağa bak, öyle bir flash mı var abi? Yani öyle bir flash var mı Allah aşkına sen söyle ya. Yalnız çereze öyle numara yapamazsın oğlum lan. Sen kimsin lan? Ha? Çereze öyle komik numaralar. Ah. Ah. Hiç hepsini tuttursam ölmüştü. Baksana adam attığım hasara. Şuna vurayım.
Uf. Adam şu an hiçbir şey yapamıyor ya. Her yerden baskı kuruyoruz yani. Kha'Zix buralarda olabilir. Ultim olsa kafasına basacağım ultiyi de. Oy yalnız çerez ne yapıyorsun oğlum sen? Bu arada ultiyi basıp öldürürüm şimdi bunu. Salak minyonları ölecek. <laughs> Ulti atmadım bilerek dojlasın hesabı, minyonları öldürttürdüm adamı. Bu arada o kadar güçlüyüm ki şu an. Üf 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 yani. Abi şimdi bak. Ben, ulan diyorum ki niye böyle oynuyorum? Abi yanımda Obsession var. Rahat bir oyun geçiriyorum. Oğlum o ne lan? Mesela şu an görüyor musunuz? Mesela Cassiopeia'ya karşı olan gücüm aslında hani koridorda yenmek değil. Şu an mesela öyle bir baskı kuruyorum ki hani inanılmaz büyük bir baskı. O yüzden de biraz rahat ediyoruz yani oyun açısından. Adamlar bize ulaşamıyor hiçbir şekilde. Ne dedik? Kha'Zix artı Rell'e dikkat ettiğimiz sürece bize ulaşamazlar dedik. Aynısı da oluyor zaten. Eyvah eyvah, bu da ölmüş. Sıçtık yani. Fena sıçtık hem de. Öyle böyle değil yani. Riven Dangala Swain ölmüş. Ben hiç öleceğini düşünmedim onun. Bizim hatamız. Rezalet flash attık. Ama büyük ihtimal rezalet flash atmasam da ölmüştüm diye düşünüyorum. Ezreal. Oo, delay'li. Ezreal'a bak. XD. Bak. XD. Bu ne demek? Ezreal gerizekalısın. Haberin olsun. Bir sonraki maçlarda aklında bunu bulundur demek. Obsesso içip rahatlayayım. Kardeşim benim, doğru söylüyorsun. Oğlum bakar mısın ya? Sen nesin oğlum lan? Çerez. Of. The çerez damage. Damage. Ultin yok mu lan sona?
Zınk kafasına oturtturdum. W böyle tık oturdum bak. Tık. Oğlum şu an ne yapabilir ki adam? Al Mece'yi alayım. Dakika CS. Ha, şu maçta yaptığım şey dakika CS mi yani? Bunu mu öngördün yani? Adamlara yağlı yağlı soktum çıkarttım. Yağlı yağlı <laughs> yağlı yağlı. Tek attım da Cassiopeia nereden geldi? Ha? Oha ne alaka lan, bizimkiler baron alırken o adam oradan nasıl geliyor? Allah Allah. Cassiopeia bize yağlı yağlı. Ya mesela Shojin'e ne gerek var ki? Mesela Jarvan'a. Garip. Ah var ya, bizimkiler niye dalıyor oğlum adamlara? Biraz yavaş oynasalar ayıklayacağım ben hepsini ya. Vurduğum sakat kalıyor da bizimkiler direkt sakat. Hani rakibin vurmasına gerek yok. Yalnız Riven iyi vuruyor da iyi de hasar yiyor yani. Oo Riven. Ne yapıyor oğlum? <laughs> Riven'a bak ya. Direkt sakat Riven. <laughs> Mesela Jarvan ulti ile tank kassa, tamam mı? Jarvan ulti ile adamların içine girse ben direkt ulti ile devam yani. Abi Jarvan engage yok mu? Aha. Oo Riven'a bak. Full HP'den ulti attı adama. Güzel.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Shut down.
Dayının yayın açmaması, hatta oynatmaması yüreğimi acıtıyor. Vallahi kardeşim şöyle söyleyeyim, 2-3 gündür bana da Goltelo civarlarından bilgiler geliyor. Fena rahat diyorlar. Havadarmış Goltelo civarları. Rahat rahat oyun oynuyorlarmış insanlar. Furkan Arıkovan Özgür Demirtaş draması der susarım. Harbiden ya. Oraya da dahil olduk ya. Ben ona bitiyorum ya. Keyifler kek ama. Abi Özgür Demirtaş'a abone olacak mısın? <laughs> Abi sana bir YouTuber'dan diss geldi. Ne demiş Notix? Hangi YouTuber, bir de onun da altını çizersen ben de ona göre sana bir cevap vereyim kardeşim. Abone sayısını söyle, ona göre prim kasalım. Bak doğru söylüyor eleman. What was that? Lan ölsene. Adam öldü diye bıraktım. Bak chat'e bakarken adama Q tutturdum. Gördünüz mü? Biliyorum barona. O eşeğim benim. <laughs> Gel gel. Bir tane adam saçma sapan videolar çekiyor. Onun yüzünden maçımıza gelen Caitlyn ult atıyor. Paso tarzı bir şeyler dedi. Tamam da oğlum kim dedi, kim? Kimi söyle? O kim var ya parantez içinde. Onu kim söyle? Onu söyle bana. Onu söyle bana. Kim lan o? Şimdi reklam mı yaptı adam? Kendisi miydi yoksa? Adam şu an herkes YouTube'da Yone Geralt'ı arıyor çünkü. Kim kardeş ya? Yone Geralt. Hemen bakalım Yone Geralt kimmiş? Yone Geralt. Yone Geralt. TR serverı yine bir şeyler deniyor. Top lane'i maçtan sildik. Ama bu çocuğun şimdi öyle bir şey deyip demediğini de bilmiyoruz ki kardeşimizin. Adam kendi halinde uğraşan YouTube'da bir adam yani. Bence bize bir şey dememiştir. Reklam için yapmış. Kardeşimizin o çete yazan adamın kanalı büyük ihtimal bu. Abi bulacağız onları.
Da var tabii. Transfer hataları da var. Ama o
Hangi videoda laf etmiş? Evet. Bana diss atan adamın maçını analiz ettim.